Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'la görüşmek üzere Türkiye'ye gelecek. Rusya'nın TASS haber ajansı, Rusya-Türkiye müzakerelerinde enerji gündeminin temel konularından birinin Türkiye topraklarında uluslararası bir gaz merkezi oluşturma projesi olacağını söyledi. Türkiye'deki bir diplomatik kaynağa dayandırılan habere göre Türkiye doğalgaza indirim konusunda Rusya ile görüşmeyi planlıyor. Ajansa konuşan kaynak, Türkiye her zaman güvenilir bir Rus gazı tüketicisi olmuştur. Türk yetkililer daha önce bir gaz merkezi oluşturma planları kapsamında doğalgaz için daha makul fiyatlara güvendiklerini belirtmişti. Bu konunun müzakerelerde tartışılması planlanıyor dedi ve Ankara'da böyle bir anlaşmaya varılabileceğinden bahsetti. Enerji Bakanı Alparslan Bayraktar daha önce Ankara'nın Rus gazında indirime güvendiğini ve bu konuda karşılıklı anlayış umduğunu bildirmişti. Rusya Başbakan Yardımcısı Alexander Novak, Aralık ayında yaptığı açıklamada gaz projesinin 2024'te başlayabileceğini ve yol haritasının yakın gelecekte kabul edileceğini bildirmişti. Türk basınında çıkan haberlere göre ziyaretin 12 Şubat'ta yapılması planlanıyordu. Kremlin sözcüsü Peskov ziyaretin hazırlandığını doğruladı ancak kesin tarih vermedi. Rus medyasında ziyaretin Nisan sonunda ya da Mayıs başında gerçekleşeceği kaydediliyor.